Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kraliçe Oyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir dört kişilik oyunlar bölüm sekiz arkadaşlar. Gerçekten on olmasına çok az kaldı ve bugün sizlerle birlikte ne yapacağım? Gerçekten ne yapacağımı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Hadi o zaman videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar kendimi seçmeyeceğim. Bundan bayağı bir sıkılmış olmalısınız. Rastgele diye bir yazı var arkadaşlar. Şurada en üstte görüyorsunuz. Kaldırmayın. Hemen bir altına. Mesela arkadaşlar şöyle bir oyun seçiyorum. iki, üç, dört, beş mesela arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz kaldırmak. Böyle oyunları siliyorsunuz. Rastgeleyi basıyorum. Hadi bakalım hangi oyun gelirse. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok... Hayır ya, çok kötü. <laughs> Yani arkadaşlar gerçekten sonuncuyu pek beğenmedim ama ilk baştakini çok beğendim. İkinciyi de çok beğendim. İkinci neydi ya? İkinciyi pek hatırlamıyorum. Onu beğenmemiş de olabilirim. <laughs> Arkadaşlar! Ben kazandım evet arkadaşlar. üç tane çıktı. Oyun birazcık zorlaşıyormuş. Rastgele yaptım bu sefer arkadaşlar. Kendim seçmedim kesinlikle. Rastgele oyun kendisi seçiyor. Let's go. Ninja savaşları çıksaydı keşke. Ninja savaşlarını çok seviyorum. Let's go. Arkadaşlar en önde kahverengi var ve gerçekten bu benim kalbimi kırdı. Evet arkadaşlar en önde ben varım. Şimdi geçtim yani onları tabii ki de yani. En arkada olacak yani ihtimalim yok arkadaşlar. Bunu siz de biliyorsunuzdur. Ben çok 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 öndeyim arkadaşlar onlara göre. Özellikle kahverengi ve yeşile göre. Sarı hemen arkamda da. Arkadaşlar en arkada yeşil var. Şu an ben en arkada olarak gözüküyor olabilirim ama onlar arkada arkadaşlar. Yani ben arkada değilim. Ben en öndeyim. Sıkılmaktan yoruldum. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Aldım bir kere geri vermeyeceğim. Evet arkadaşlar gene kraliçeyi benim yani. Kullanıcı adım boşuna kraliçe oyuncu değil aşkı. Aşk iş koçlarım. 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 Let's go inside. Bu arada arkadaşlar e, videolarımı severek izleyenler like'a like'a Hadi hadi ne olur ya, ne olur ne olur bir tane.
Arkadaşlar arada şunlar çıkıyor. Sana oluyor. Arkadaşlar daha iki puan mıyım? Gerçekten vurmuş muyum? Ben birilerini vurmuşum. Arkadaşlar gördünüz mü? Onlar önde arkadaşlar. Onlar önde ger- gerçekten çok kırıldım. Arkadaşlar şu engeller çıkmasa ben şu ana kadar kazanmıştım belki de. Hadi ya. Hadi ya, hadi ya arkadaşlar. Oo arkadaşlar biz kazandık. Gerçekten çok mutluyum. Çok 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 mutluyum arkadaşlar. Çok mutluyum. Ha ha, you like that? Ben buraya niye bastım ya? Ağlayın ağlayın bebişler. <laughs> Bebekler size ağlıyorlar ya. Bebek ağlarmış ya. Bebek ağlar ama gençler ağlamaz. He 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 he. Sıkılmaktan yoruldum. Yok öyle değildi ya. Neydi arkadaşlar, neydi o? Sıkılmaktan yoruldum değildi o. Arkadaşlar şöyle bir kuruşun peşine düşeceğim şimdi. Evet şunu ben almalıyım. Şunu ben almalıyım. Arkadaşlar gerçekten beş puanla sarı ve kahverengi kazandı. Hani gerçekten bir puan nedir abicim ya? Yeşile de bir puan. Let's get it. Evet arkadaşlar. Patlayacağım. Patlamadım. Hadi bakalım bunda da patlamayacağım. Dırırıt. Ay korkuyorum. Arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Bir başkası kazandı.
Ne oyun oynuyorsun ki Bilge?
Bir dört kişilik oyunlar. Gösteririm sana videom bitsin. Hiç, hiç sevmediğim bir oyun bu. Ne çok saçma. Yani denizde olması çok saçma arkadaşlar. Hadi sarı. E benim hakkım. Arkadaşlar. Arkadaşlar hayır ya. Gol yedik. Arkadaşlar ben sarıyla kendimi karıştırdım. Tamam arkadaşlar.
Onlar kazandı, kabul ediyorum. Evet arkadaşlar, onlar kazandı, kabul ediyorum. Ve şu an arkadaşlar <laughs> hamburger yiyorum şu an yani. Bu ne arkadaşlar, bu gerçekten. Arkadaşlar. Şu rengarenk. Oh. Rengarenk patlatınca arkadaşlar geliyormuş. Sarı geldi. Burada benim bir işim yok. Arkadaşlar. Öf. Arkadaşlar. Of. Ya arkadaşlar sonuncu oldum, olamaz. Kızından açım. Arkadaşlar iki puanla kazandım. Şimdi siz görürsünüz. Ben kazanacağım şimdi. Şampiyonluk bir play. Hı, pardon. Pardon. Allah. Şimdi siz görürsünüz. Yine rastgele yapıyorum. Öf. Hiç iyi olmadığım oyunlar arkadaşlar bunlar benim. Arkadaşlar yüz doksan en önde benim. Bu oyunda hiç iyi olmadığımı düşünüyordum. Ama iyiymişim.
Evet arkadaşlar, ben kazandım. Belliydi zaten değil mi? Belliydi. Siz alışkınsınız benim kazanmama. Let's go. Hı. Ağlıyor şu an, ağlıyor bak. Kahverenginin sesi çok kötü. En güzel benim sesim ha. Ya arkadaşlar. Kaybedeceğim. Kaybedeceğim. Ya arkadaşlar. Gerçekten ikinci oldum. Oo, sarıyı hiç vermemişiz. Yüzde yedi yani gerçekten. Hmm. Arkadaşlar bu arada en yakın zamanda da Black Mango oynayacağım. Onu çok istiyorsunuz. Arkadaşlar. O daha zamanımız varmış. Tamam, bu da benim hakkım olsun, hadi yeşil ne olur. Yok artık ya. Arkadaş gerçekten mi? Olsun, iki puan alacağım veya bir puan. iki puan da olabilir. Evet, iki puan aldım. Ha, en önde benim. En düşük de sarı. Ben bu oyunda çok iyiyim. Başkasının kazanacağını hiç düşünmüyorum. Ben kazanacağım. Burası birazcık zorlu gibi. Evet. Gördüğünüz gibi söylemiştim. <clears throat> Hmm. Nereden seni çok istiyorlar ki? Ben de hiç iyi değilim. Hiç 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 iyi değilim. Allah.
Ben kazandım. Kahverengi de ikinci olmuş yirmi dokuz puanla. Ben hiç iyi değilim, oyunlarda birinci oluyorum. Veya ikinci. Fark etmiyor. Normal bir şey. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı, bildirimleri, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.